Evet köpekler, bugün harika süper bir video, gene dün yaptığımız videonun aynısı değil ama biraz daha farklısı. İşte bugün Willow vs atıcılar yapacağız. Dün Willow vs artı yapmıştık. Bunu ilk defa yapacağım. Hani mesela bir tane yakın menzilli karakteri geldiğinde yapamam ama atıcı geldiğinde yapabilirim. Ya da ne bileyim bir ender karakter, artık çok fazla ender karakter var da. Hani eskiden kupa yolu diye bir enderlik vardı ya, aradan kupa yollarını çıkartırım, öyle yaparım. Hani böyle bir şekilde kısa kısa videolar. Hakam alayım mı? Her yere. Ya onu Spike'ı özel yapmıştık ya. Spike uzun zamandır videolar gelmiyor diye. Girdim. İlk önce bir Barley alsın. Barley al. Şimdi o Barley alsın. Ben de şunları ayarlayıp gireyim. Zaten bir tane yıldız gücü, bir tane de aksesuar var. Bir de balkon donuyorum şu an. Tamam, ben bu videoyu balkonda çekmeyeyim. Siz izlerken kulaklarınız sağır olsun. Ben alışayım zaten. Ha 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 ha. Kardeşim konuşup duracak kesin. Ha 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 ha. Oh be, sıcaklık varmış. Hadi gir. Böyle çok kötü oldu. Aldım zaten. Hadi gir. He. Oh be. Barley değil mi? O Barley olması <laughs> lazım. Aynen Barley. İnternet kötüyse yenilebilirim bu arada. Ama onun dışında yani ben kesinlikle Willow'un daha iyi olacağını düşünüyorum. Yani Willow, yani Gizem de destansı gibi o kadar da güçlü değil ya. Destansı diyeceğim o yüzden. Willow destansı, Barley ender. Ama şimdi Barley de tak bir anda indiriyor yani. Anlatabiliyor muyum? Çok iyi o yüzden. Ultisi çok iyi Willow'un. Onun dışında normal vuruşları öyle aman aman vuruyor ama çok zor vuruyor yani, yavaş yavaş. Mesela o Barley'in ölmüş olması lazım. Ateş etmezse öldü. Yok. Ateş etmese de ölmüyormuş ama. Bu arada o Barley'in yıldız gücü çok iyi ya. Ben zehirliyorum ya, yavaş yavaş vuruyorum. Ben vurana kadar bir sürü atış atar böyle 3 tane 5 tane. Zaten 1200 vuruyorum ya. O 1200 attığı 3 vuruşta tamamlar. O yüzden aşırı sıkıntı şu an. Yıldız gücü aksesuarsız olsa ama çoktan almıştım ben Barley'i. Bir de ben birazcık Willow'da kötüyüm. Barley'de de kötüyüm. Böyle hani menzil atıcılar, yani menzil atıcı, yani alan vuran atıcılarda biraz sıkıntılı ben. İşte Dynamike'ım iyidir benim. O kadar iyi değildir ama iyidir. Tick'im çok hani rezil rezalet değildir ama yani kötüdür. Öldü. <laughs> O ne biçim gülüştü. Tamam, bir dahakine kontrol edip onu dibime getireceğim. Beyne beyne. Tıt tıt tıt, beyne beyne gel bakalım. Lan işlemedi işlemedi. Bana ne? Aa, bana ne işlemedi. Herkes gördü ya. Ben ulti yaptım tak değdi ama işlemedi. Willow'un böyle bir bug'ı var bu arada. Ben bunu normal maçta da karşılaştım bununla. Çok sinir bozucu. Adama vuruyorum, adamı böyle canı fulleniyor ama hasar yemiyor. Bir de Allah aşkına neden kulüpte el aleme bilgi verdiniz? Sanki bilmiyorduk verdiğiniz bilgileri ya. Tam buradan sonra zaten full atak. Evet.
Ya tamam da orada benim onu kontrol altına almam lazımdı ya. Bir dakika. Bir süre. Olmadı ama. Tamam, Barley'i de yendi ama o bug olmasa alabilirdim. Neyse, Barley bu arada kesinlikle daha iyi şu an. Stu gene mi geldi? Ya bir dakika. Bak bak, bir de senin kanalına abone oldum. Üzgün. Gerçi o üzgün yüzünden affedebilirim. Ama bak ben gittiğimde insanlar çok kötü davranıyordu. Kaç tane şikayet geldi. Tamam peki. B'ye ver. Atma. B'ye atma. Atmayacağız. Atmayacağız. Harika Türkçe atmayacağız atmayacağız diye yazılır. Gelmedi hala. Atmayacağız. Ama herkes kızgın sana. Zaten bir tek beni seviyorum. Ben gittiğim zaman kulüpte şey yapıyorum. Herkes kızgın sana. Bir hafta izleyeceğim seni. Herkese kötü. Benim yan kulübüme gelip bu arada şey saçma sapan. Neyse. Kötü davranma. Yan hesaplar açacağım. İzleyeceğim seni. Abi beni başkan yardımcısı yap. Az Murat'la Abdullah hemen. Ya tamam bir dakika. Az Murat bir terfi. Bu arada ben tam buna şey verirken başkan yardımcısı yapmak istediğime eminim ama başkan yapmak istediğime emin değilim. Stu'ya yanlışlıkla başkanlık verirsem var ya ben biterim. Stu direkt bu arada dağıtır kulübü. Hiç bekleme yapmadan dağıtır yani. Bir de bu şeyi varmış lan bunun bu. Yani bir tane Stu kostümü vardı ya, o varmış. Başkan yardımcısı yapmak istedim eminim. Tamam oldu. Ben ha pro. Tamam pro he tamam he. Yerli ve milli B'ye yapma günü herhalde. Buraya da çok güvenmiyorum yeni birisi çünkü hemen alelacele kıdemli geliyor başka yardımcısı yapar. Tamam abi Mike aldım hazır çekiyorum. Tamam Mike aldı hazır çekiyor. Biz de ona <laughs> Oy küflü Mike be. Ne kadar küflüyse o kadar küflü. Ne anlatıyorum lan? Omega kutu. Allah. Orada değilmiş. Allah. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Çok yavaş yavaş indiriyorum ben. Çok sıkıntılı. Bene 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 bene. Merhaba merhaba. Merhaba merhaba. <laughs> Çok iyi değilim bu arada karakterde. Belki o Willow olsa Barley de yenebilirdi beni. O takıldı kafama. Çünkü Willow yani ne bileyim o kadar da güçlü bir karakter gibi gelmedi bana. 50 can. Omega kata. Lan her tarafı kontrol ederse biterim. Burayı kontrol etmez. Gel lan buraya. Ha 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 ha. 3 mermisinin üçünde bitirirsem bir şey yapamaz bana. Şimdi al sana, al sana. Aldım, aldım, aldım. Ne kadar da akıllıyım. Bir tane vurayım, ultim de olsun. Nerede? Şimdi doğacak. Doğdu. Ha ha. Ultimi kastım değil mi? Kasmış olmam lazım, kastım. Şimdi gelirken aynı taktiği uygulayacağım. BN, BN ya da gerek yok zaten. Ya da var ya, gel bakalım. Hı. <laughs> Şey. Ne kadar da akıllıyım. B, N, B, N, B, N, B, B, N, B, N, B. Oo! Bu arada bir şey diyeyim mi? Orada yaptığım salaklık olmasa gene Willow oluyordu. Yani Willow aslında hani Dynamike'dan daha iyi mi? Bana kalırsa değil. Dynamike o kadar da böyle hani kötü bir karakter değil. Aslında bakarsan oyunun en iyi atıcısı. Çünkü aşırı fazla vuruyor. Benim Willow'um iyi olmadığı için yenildim. Yapacak bir şey yok artık. Zaten yenilmemi bekliyordum <laughs> yani. Siz de bekliyorsunuz herhalde. Çünkü hani Willow benim çok iyi olacağımı zaten beklemiyordum Willow'da iyi olmayı. Sırf eğlenceli diye aldım. Eğlenceli olmasının sebebi de böyle zor hasar veriyor ya. Biraz zor karakter. Adam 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 harika köpek adamsın. Ben gidince de acaba böyle davranacak mı? Onu çok merak ediyorum ben. Tamam neyse, ben gene Willow alıyorum. O da SP Road Sprint al. Al. Ne kaldı lan? Ha, Grom alacak bir de. Düşüyordum. 2-0. Ya hala 2-0 diyor. Ben zaten Willow'u tutmuyorum ki. <laughs> O zaman niye Willow oynuyorum lan? Mal mıyım acaba? E hadi gir. Ya böyle deyince çok kötü oluyor. Ya başla yani. Hadi. Hadi lan. Ne? Sıra Grom'da. Ya Grom'da değil. Neyse tamam Grom'da he. Yaşasın en Grom. Yok ya en Grom 8. Bu arada ben maçı alabileceğimi düşünüyorum. Grom aşırı güçsüz. Bu VS'de galiba Sprout ve Grom'dan daha üstün olduğunu söyleyebilirim Willow'un. Barley'i de bilmiyorum yani, o kadar iyi bir karakter değil. O yüzden daha üstün olduğunu söyleyebilirim. O aksesuar mı kullandı yoksa 3 mermi mi harcadı? 3 mermi harcadıysa ne iyi, aksesuar kullandıysa gene ne iyi. Tamam, zihin doldurmam gelmedi ama buradan zihin doldurmam mı ne? Bak şimdi bak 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 bak. <laughs> Ne kadar da akıllıyım. Ulan buraya attı. Enayi. Burada olduğumu biliyor. Buraya doğru hareket edecek. Hı. Da da ra ra da da ra da ra ri do da da ra ra da. Şimdi gel bakalım. Şimdi gel bakalım şimdi. Çok zor anlar. Çok zor anlar. Abuzer Sıdık. Çok üzgün. Gelme. Vur. İyi günler. Bu arada beni öldürürse her şey bitiyor. Saçma sapan bir olayı var böyle ödül avının hiç sevmediğim. Ben onu mesela 5 kere öldürüyorum. Adam beni bir kere öldürüyor. Geliyor bütün yıldızımı alıyor. O yüzden. Aa, bitmiyormuş lan. Ne kadar da iyi. Ve zihin doldurmam da geldi. Çok uzaktan vurmadığı sürece zaten zihnini donduracağım. Zihnini dondurmayacağım. Zihnini kontrol edeceğim. Ne kadar saçma sapan kullanıyorum Türkçeyi ya. Gelme lan. Lan! O daha uzaktan vuruyor değil mi? Aynen. Sıkıştırdım buraya kendimi. Al sana. Al sana. Ve bu arada beni 2 kere öldürdü ve hemen aldı yani. Hani o yüzden diyorum yani saçma sapan bir olay yani. Şu an bana tuzak kuruyor. Gel. Gel. Bir dakika. Aslında alabilirim. Aslında alabilirim. Ya zehir! Nefret ediyorum şu zehir olayından ya. Bir tane daha vursaydın olmaz mıydı? Bu arada sürekli yeniliyormuşum gibi görünüyor ama aslında Grom daha kötü. Gördünüz orada yani 2 kere öldürdü sadece. O yüzden hani böyle sevmediğim bir tarafı var ödül avının. Hani şu an kile göre olsaydı Dynamike'da zaten hani Barley daha iyiydi. Kesinlikle daha iyi. Grom'u almıştım. Bir de işte lan Suprantal girişte ya, zaten video bitmek üzere. Grom alamaz diye düşündüm. Ben de ama kile göre olsa alırdım. Bu arada ben bir şey fark ettim. Bu videoda tik olmayacak. Yani zaten tiki alır yani. Hani. Reddit. <laughs> Videoyu başlatmayı unutmuşum. Ne kadar da akıllıyım. Ya çok bir şey olmadı. Zaten Sprout dandik bir karakter. Ama biraz önce çok büyük bir haksızlık oldu. Oyun dondu. Oyun donduğu için alamadım. Ve bir kere daha aldım. Ne kadar da iyi. Hani görüyorsunuz zaten çok iyi değil Willow oynayışım. Willow oynayışım bu kadar iyi olmadığı için kaybediyorum. Ama siz zaten hani tahmin edebiliyorsunuz. Dynamike alırdı. Direkt gidip dalacağım. Çünkü zaten yoksa kaybedeceğim. Vur. Değmedi. Yaşasın, ne kadar da iyi.
Yani zaten hani biliyorsunuz, tekrar söyleyeyim şeyleri de. Dynamike alır. Barley alır ama alamaz. Öyle garip. Grom alamaz, Tick alamaz, bir de Sprout alamaz normal şartlarda da ben çok kötü oynadığım için yani hepsinde yenildim. Ha, Willow ve Barley'i oynayamıyorum bu arada. Sprout zaten hani <laughs> sizin de çok oynayabileceğinizi düşünmüyorum. Sprout bayağı bir zor karakter de. Hani. Emoji. Neyse o zaman böyle gösterdim yani, gösteremedim ama gösterdim. <laughs> Yeni bir videosuna görüşürüz. Bay bay. Toksik Blackpink fanları için gelen toksik kostüm. Hem de bok gibi bir kostüm. Bitti video. 15, 4, 3, 2, 10. Evet, aslında video bitmedi. Video bitti dedim ama sırada tik yok. Ha ha ha. 14.23 dedim. 14.23'e kadar da hiçbir şey yapmadan duracağım. Bu arada pis Poco'su ve korkunç Stu'su olanlar bana ulaşabilir mi? Doğuştan kötü baza ihtiyacım yok. O bende var zaten. Onu olan kişiler zaten kolay bulunur. Böyle Bad Randoms bir ara Roma diye bir tane şey yapacaktım. Onu yapacağım ama ne zaman yapacağım ben de bilmiyorum. Çünkü aşırı zor. Oynayacak kişiler yok. Var ama yani yok aslında. Çünkü çok iyi oynayabilecek kişiler yok. Neyse, 14.23 az kaldı. Abi beni etiketlesene. Tamam, gene etiketlerim. 14.23 değil mi? Aynen. Tamam, 3 saniye sonra kapatacağım.